16 Kasım 2025 video çekim saatimiz öğlen 11.30, sabah 11.30, öğlen 11.30 arası bir saat. Bugün sizlere hemen bir çatı dubleksi dairenin videosunu çekiyorum. Dairemiz kat mülkiyetli, iskanlı, büyük geniş bir daire, deniz manzaralı ayrıca da. Dubleks bir daire. Tapuda da dubleks geçiyor. İskanlı ve kat mülkiyetli bir tapuya sahip. Havuzlu bir daire burası. Daire içinde bazı eksikler de var, fazlalıklar da var. Doğalgaz yok. Şömine var. Balkonda barbekü var. Onun dışında yerler hep ahşap gürgen, ahşap parke. Sadece mutfakla koridor, salon holü fayans. Onun dışında her yer ahşap gürgen ağaç. Yukarıdaki dubleksi bile ahşap gürgen ağaç. Ev çok geniş bir ev, ferah bir ev. Yani büyük bir ev içi. Bir de çok güzel deniz görüyor. Şöyle bakın salonun genişliğine. Yani dubleksin merdiveni bile ahşap. Şöyle ben manzarayı şu an böyle görüyorum. Bakın. Direkt İstanbul'u, Splendid Oteli bakın kubbeleri görünüyor. Yani direkt İstanbul'u görebiliyoruz. Şimdi balkona çıkacağım zaten. Evi detaylı gezeceğiz. Havuzda gezeceğiz. Sokağını da gezeceğiz. Bahçeyi de gezeceğiz. Bakın görüyorsunuz evin büyüklüğünü. Özkan Bey, tavan yüksekliği kaç santimdi? Kaç metreydi?
Hemen bakıyorum.
Videoya girme.
2,67.
Tamam. 2,67 sadece bu katın. 2,70 metre. Çok iyi bir metre bu. Arkadaş lazer metreyle hepsini ölçüyor şu anda. Ofisimize bağlı satış danışmanı arkadaşımız. Görüyorsunuz evin büyüklüğünü. Evin her yeri güzel, kaliteli. Bakın büyüklüğünü görüyorsunuz. Köşelere geçiyorum ki evin büyüklüğünü çok iyi görün diye. Şömine hemen zaten ortada. Yani bu evde bir doğal gaz masrafı var, o kadar. Yani onu da söyleyeyim size fiyatı ne kadar tutar. Döviz olarak söyleyeyim ki çünkü maliyetler her geçen gün artıyor. Sürekli zam geliyor her şeye. Yani yine bir 5500 dolar civarı bir doğalgaz masrafı var. Yani 200 bin lira net. Ama bakır borulu yaptıracağım diyorsanız 8000 dolara kadar bulur. Bakır borular biraz daha pahalı oluyor. Yani şimdi balkona çıkalım, balkonu görelim. Bakın şu sesi duyuyor musunuz? Kuş seslerini. Öyle bir yerdeyiz.
Kuş seslerini görüyorsunuz. Bakın nasıl da kuş sesleri var. Evin konumu öyle bir yerde. Çok güzel bir konumda. Şu an ben böyle görüyorum. Telefonda alan sığdırma yaptığımız için küçük görünüyor gelebilir. Manzara az gibi gelebilir ama şu an ben burayı böyle, hatta daha büyük görüyorum şöyle karşımda. Ben böyle görüyorum şu anda bu manzarayı. Burası da hemen evin giriş alanı. Şimdi bir tarafı orman manzaralı, bir tarafı deniz manzaralı. Şu an ben bu denizin manzarasını böyle görüyorum. Geniş açılı bir manzara görüyorum. Bakın Dragos Tepesi orası. Yani bakın Çamlıca Kulesi de şurada. Görüyorsunuz. Benim gördüğüm manzara bu şu anda. Splendid Otel'i bakın görüyoruz. Böyle bir L balkon. Diğer mutfak tarafında da balkon var. Arkada da bir balkon var. Havuz böyle arkada kalıyor hemen evin. Evet, görüyorsunuz böyle şu anda balkonu. Manzaramız böyle. Efsane bir manzaramız var bakın. Bostancı yolcu motorunun gelişini bile izleyebiliyorsunuz buradan. Yani evin konumu çok iyi bir yerde. Sokak bakın burası Karadağ Sokak diye geçer. Buradan aşağı çarşıya yürürseniz böyle 7 dakikada 6 dakikada varırsınız. Lala Hatun'dan sonra başlıyor Karadağ Sokak. Ama çarşıdan buraya gelirken de bir 10-15 dakikayı bulabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü Lala Hatun'dan sonra Karadağ başlıyor ya, bir 300 metresi yokuş ama öyle ızdıraplı bir yokuş değil. Onu belirteyim bir kere sizlere. Yani bahçeyi görüyorsunuz. Bu evin arkasında havuz. Oraya da şimdi geçeceğiz. Evet. Görüyorsunuz. Bizim evimizin olduğu yeri şu anda. Evet dedim evin her yeri ahşap gürgen parke ama evin kapıları böyle doğramaları ahşap, bu bir masraftır tabii. Tabii yazlık kullanacaklar için masraf değil, onu söyleyeyim. Yani onun dışında şimdilik şöyle mutfak vesaire yerlere geçeceğim. Sizi de buraya gelin isterseniz. Böyle ben de oraya geçeyim.
Aynen salona geçebilirsiniz. Evet, burası da mutfağı. Mutfak ne kadar geniş. Bakın oturma yerleri var böyle, adamlar özel yapmış. Yani mutfak çok geniş. Deniz manzaralı bir mutfak. Bakın denizi görüyorsunuz çok net buradan. Hem de ormanlara. Bakın hemen mutfağın balkonunda barbekü var. Şöyle görüyorsunuz, çok iyi çalışıyor bunlar. Yani geniş bir mutfak ve barbekü olayı var. Yani mutfağı mükemmel. Onu söyleyebilirim. Evet, geçelim şimdi diğer odaları göstereyim. Evet. Böyle bir misafir banyosu, tuvaleti var. Görüyorsunuz. Tavanlar 2.67 hep. Bakın odalar geniş ve gömme dolapları var. Yani bu oda geniş bir oda. Bakın direkt mutfağın balkonuna bakıyor. Deniz manzaralı. Bakın gömme dolabı var ve çok derin işi, büyük bu dolabın. Bakın görüyorsunuz. Bu şey hemen banyosu. İkinci banyo. <clears throat> Evin içinde 3 adet banyo var. Bir de yukarı dubleksin banyosu var. Ama o küçük, eğimli böyle. Onu bunlar kadar geniş değil. Ama dubleksin katı geniş, yüksek tavanlı, büyük. Yani yukarıya çamaşır odası yapabilirsiniz. Burayı hiç yapmanıza gerek yok. Yani bu koridorlar, holler de detaylı ölçüldü. Bakın dedim ya size, her yer ahşap, gürgen, parke yerler. Ya bir sistreye bakar bu. Çok temiz çünkü. Zaten bu ev yapıldığı tarihten beri hep yazlık olarak kullanılmış. 3 ay, 1 ay. Fazla kullanılmış, kiraya da verilmemiş hiç. O yüzden yani ev temiz kalmış yani. Bakın yine gömme bir dolap. Yine. Bakın böyle geniş içi. Ev çok iyi bir ev. Evet bakın bir büyük odaya daha geldim yine. Bakın görüyorsunuz burada balkonu var o odanın. Şimdi bakın buraya gömme dolap yapmış. Şuraya bile bir şeyler yapabilirsiniz. Dolap, gardırop. Bu odaya pimapen takmış. Burada uyudukları için demek ki, üşümemek için. Kışın da gelmişler. Bakın. Bu oda da full deniz manzaralı. Bakın görüyorsunuz. Manzarası böyle. Yani bu odanın manzarası bu. Yatakta uyuduğunuzu varsayın. Kalktığınızda şu deniz manzarasını görüyorsunuz. Öyle. <clears throat> Evet, görüyorsunuz oda ne kadar büyük ve tavanlar ne kadar yüksek. Güzel bir olay bu. Bakın görüyorsunuz balkonları. Bu balkonlar hepsi ölçüldü. Detaylı ölçüldü. Hepsinin detaylı bilgilerini yazacağız size. Evin bina yaşını hepsini yarın tapudan ve belediyeden alacağız. Projesiyle karşılaştıracağız çizimimizi ve ölçülerimizi. Ona göre kaçak ve aykırılık varsa zaten belirtiyoruz açıklamaları ilanın. Havuzumuz bakın orada. Şu merdiveni çıkıyoruz. Yani tamam, hani havuza girmek için arkaya çıkmanız gerekiyor ama milletin önünde yüzmüyorsunuz. Bu çok güzel bir olay. Evin arkasında hiç kimse görmüyor sizi. Giden herkes yüzer yani. Bina sakinleri. Yani havuzda ev alıyorsunuz ama önünüzden sürekli bikinili insanlar geçmiyor ya da mayolu şortlu adamlar geçmiyor. Herkes arkada yüzüyor. Kimse kimseyi görmüyor. Özel bir yüzme havuzlu ev yani. Onu belirtmek istiyorum. Bu iyi bir şey. Bakın evimizin yüksekliğini görüyorsunuz. Bina 6 daireden oluşuyor. Onu da belirteyim. Bina 6 daireden oluşuyor. Her katta 2 daire var. En üst katta 2 dubleks var. Evet, burayı gördünüz. Şimdilik ben dubleksine de çıkacağım. Sonra bahçeye ineceğim. Havuzu çekeceğiz. Havuzdan da sokağa ineceğiz. Videoyu bitireceğiz. Dairenin tapu sapasağlam. Ev de güzel bir ev. Geniş, büyük bir ev. Ender bulunan evlerden biri. Şimdilik dublekse çıkıyorum ben. Dubleksi çekeriz. Dublekste görün. Dubleksin olduğu katta şey yok. Balkon yok. 3 balkon da aşağıda. Ama burası tamamıyla yasal. Ve yerler bakın yine dediğim gibi ahşap gürgen ağacından parke. Yani bunu bugün yaptırsanız 500 bin liraya geçer size bu parke. Onu bir kere belirteyim. Yani şu ahşaplar vesaireler 500 bin liraya geçer. Siz sadece kapı doğramalarını yani şöyle bakın bu da pimapen yapmış yine burası. Yani birçok şeyinden masrafı zaten yok. Bakın pimapen hep çoğu orada. Orası bir tek ahşap. Yani evde öyle aman aman da bir masraf yok. Ev çok güzel bir ev. Büyük bir ev. Adalarda zor bulunur böyle büyük evler. Bakın görüyorsunuz. Yani ben şu an boyum benim 1.75 ve ben çok rahat yürüyebiliyorum. Bu tavanlar yüksek, bakmayın yani. Şu taraflar ölük keşe. Dublekslerde bu hep oluyor. Bakın çatıyı da görüyorsunuz. İzolasyonlu çatı. Yani bu odada deniz manzaralı. Görüyorsunuz manzarasını. Neydi o Batman filminde var yani Gotham'ı gösteriyor hani böyle denizden, nehirden. Onun gibi aynı Gotham'a bakıyoruz sanki filmdeki. <laughs> İstanbul değildi.
Bu oda da deniz manzaralı. Böyle geniş açılı. Bakın vapurun kalkışını izliyoruz. Bu Bostancı vapuru. Direkt kalktı şimdilik Bostancı'ya gidiyor. Dönecek oradan. Yo, yanaşıyor, pardon, özür dilerim. Gelmiş bu. Yanaşıyor. Manzaramız bu. Bakın Çamlıca Kulesi görünüyor şurada. Çamlıca Camii'ni ben görüyorum buradan ama siz görür müsünüz bilmem. Çamlıca Kulesi'nin şu tarafında kalıyor. Çamlıca Camii. Manzaramız böyle. Benim görüm açım, ben net görüyorum. O vapuru falan çok iyi görüyorum yani şu anda. Yani fotoğrafını çeksek video değil de çok net çıkardı. Onu belirteyim. Evet, gördünüz burayı. Bu aşağıda dediğim üçüncü tuvalet bu. Aşağıdaki tuvalet var. Burada bir tuvalet. Buranın küçük bir tuvalet bu. Ve alçak tavanlı. Yani bu girişte sadece kafanız alçağa geliyor ama girişten sonra böyle yükseliyor kafanız. Yani yüksek buralar. Yani görüyorsunuz. Yani bu odada kalan için güzel olabilir. Yani özellikle çocuklarınız varsa. Tam bir genç odası. Yani gençler ayrı eve çıkacağına böyle annesinin babasının dibinde üst katta durabilir yani. Şimdi bahçeye iniyorum. Havuzun olduğu yerleri çekiyorum. Bitiriyorum videomu. Sokak ve havuzun olduğu yerleri çekeceğim. Bakın görüyorsunuz evin olayını. Şimdi sokağa iniyorum. Özkan Bey, ben dışarıdayım. İşinizi bitirince gelirsiniz. Evet, koridorlara bakın ne kadar geniş ve büyük. Mermer yapmışlar. Çok geniş. Ferah. Tam bir apartman olayı. Yani. Bakın böyle. Eve girdiğiniz gibi hemen solda salon var. Hemen karşınızda mutfak var. Bu koridorda da odalar ve banyolar var. Evet. Binada böyle bakın. Yukarıda sarı bir cam var. Ama çok geniş bina yani, onu söyleyeyim size. Çok geniş bir bina. Yani ben bu kadar geniş olacağını tahmin etmemiştim. Şaşırdım yani bugün. Böyle geniş bir eve geleceğimi hiç bilmiyordum. Bakın görüyorsunuz genişliğini.
Şuna bakayım, doğalgaz mıymış o? Neymiş? Su saati. Şu borular su borusuymuş. Sular ayrılmış. Adalarda evler eski olduğu için genelde su boruları bir olur. Bütün bina ortak öder suyu. Baksanıza ne kadar geniş bir koridor var. Yani böyle geniş koridorlu bir ev adada bulmanız imkansız. Milyon dolarlık yalılar satıyorum ben, köşkler satıyorum. Onlarda böyle koridorlar yok geniş. Bakın görüyorsunuz koridoru. Evet. Şimdi bahçeyi. Aslında yolu göstereyim, oradan da arkaya havuza çıkayım. En doğrusu o olur. Orada yukarıda da bitiririm yani. Çok da vaktinizi almamış oluruz. Bahçeyi görüyorsunuz. Evet. Bakın binamız bu. Ne kadar güzel, kaliteli, ihtişamlı bir bina. Yani kendi bir karakteri olan bir ev, bir binadan bahsediyoruz. Bizim dairemiz burada bakın. Şu kat ve üstü dubleksi. Her katta iki daire var bakın. Bir, iki daire burada, iki daire burada, iki daire burada. Üsttekiler dubleks. Buradakiler normal daire. 1, 2, 3, 4 böyle. Bu binanın taban oturumu da 200 metrekare, onu söyleyeyim. Hiçbir kaçağı köçeği yok. Orijinal. Her şey orijinal. Havuzu da öyle. Bahçesini büyüklüğünü görüyorsunuz. Bu asıl havuz arkada. Yukarıda bahçede kalıyor havuz. Onu da belirteyim. Yani karakterli bir bina. Buraya bisikletlerini koyuyorlar çoğu kişiler. Şimdi havuza da geçeceğiz. Onu belirteyim tekrardan. Sokağını bir hızlıca göstereyim size. Bakın. Karadağ sokak burası oluyor. Şu insanların aşağıda olduğu yer Lala Hatun'un bittiği yerdir. Oradan başlıyor Karadağ sokak. Yani yokuş dediğim böyle bir 200 metre falan, belki 200 yoktur da 100-150 metre bir yokuşu var. O kadar. Onun dışında başka bir yokuşu yok. Çünkü bu yolun sonu daha yukarıda yokuşlu bir yer. Yani bizim evimiz böyle bakın. Çok güzel karakterli bir bina demiştim. Buradaki bütün binalar güzel zaten. Karakterli. Hemen Yaver Bey sokağın altındayız. Kadıyoran ve Yaver Bey sokak yukarıda kalıyor. Yani böyle görüyorsunuz. Evin konumu bu. Buradan yürüyerek gittiğinizde 5 dakikada ben giderim zaten vapura da, kimisi 7 dakikayı bulur. Ama vapurdan buraya gelmeniz de 10-15 dakikayı bulur. Lala Hatun'un şu sonuna kadar yokuş yok. Onu bir kere belirteyim. Lala Hatun'un sonundan sonra böyle bir 150 metrelik bir yokuş var. Hani insanlar çoğu zaman bunu sorun edebiliyor. Yani özellikle yürüme sorunu yaşayan kişiler, yaşlı kişiler. O yüzden bunlar öncelik. Mesela eve geldiniz, bu kadar merdiven çıkıyorsunuz. Hani onları görün, bilin. Yani şimdi geldiniz, böyle merdiveni çıktınız.
Tabii öyle yürümede zorluk çekenlere düz ayak evler öneriyoruz böyle çarşı içine yakın. Geldiniz buraya, bu merdivenleri çıktınız. Bakın böyle geldiniz. Orada 2 kat daha merdiven çıkıyorsunuz. 3 kat hatta çıkıyorsunuz. Binamız 3,5 katlı, bakın görüyorsunuz. Şimdi havuza doğru gidelim. Havuza geçelim. Havuzu anlatayım sizlere. Havuza böyle bahçeden geçiliyor. Burada yolu var. Yapmışlar. Evet. Öyle geçiyoruz. Dedim ya, binadaki kimse mayolu, şortlu, bikinili adam ve bayan görmüyor. Havuz arkada izole bir şekilde duruyor. Yani havuza girecek vatandaş evinin arkasına gidiyor. Orada hem yüzüyor hem mangalını yapıyor. Ayrı bir dünya yani, onu belirteyim. Ve çok güzel bir havası var, onu söyleyeyim, sanki safarideyiz. Yazın buralar bakımlı oluyor. Aidatlar yazın tam toplanıyor. Çünkü kışın kış hali bu şu anda. Bakın bizim dairemizin arka balkonu bu. Şu da bize ait bir oda. Diğer yan taraf daire bizim değil. Bizim daire bu. Yani öyle görüyorsunuz. Çok güzel bir bina. Yani çok büyük bir bahçesi var, onu belirteyim. Yani çocuklarınız geldi. Şurada isterseniz açık alanda oturur, güneşlenirler, eğlenirler. İsterlerse burada müzik sistemini kurar, oynarlar. Size çok bir rahatsızlığı yok. Siz aşağıdasınız. Duymazsınız bile. Burada barbeküsünü yapar, müziğini açar dinler. Parti verir. Bina kalabalık da değil, 6 daireden oluşuyor. Çoğu da kullanmıyor yani. <laughs> Onu da söyleyeyim, tüyosunu vereyim. Müstakil gibi kullanırsınız. Yani. Ha, sadece merdiven olayı var. Evet. Şimdi harikalara geldik. Havuzun büyüklüğünü görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çok güzel, süper bir havuz. Büyük. Bu havuz bakımlıdır. Şu an kıştayız. Kapalı. Bulabilirsem eski. Bende eski resimler vardı. Yaz resmi. Direkt yüklerim. Bakın ne kadar güzel burası. Böyle küçük bir alan da değil.
Böyle büyük büyük alan. Sadece burası değil, orası da var bakın. Orada da yine böyle çardaklı alanlar var. Yani evin her yeri kullanışlı. Ah, örümcek ağ varmış, o yüzden geçmiyorum. <laughs> Bu kadarı yeterli bence. Evet, videomu bitiriyorum. Bir şey olursa arayın beni. Çok güzel bir ev, büyük bir ev. Havuzu da büyük. Kullanışlı. Yani 6 daire bu havuz fazla bence. Yani metrekare olarak fazla. Böyle orman, deniz manzaralı bir havuzdan bahsediyoruz.